Dört Teker Muhabbetler'den herkese selam. Objektif ve en detaylı incelemelerin doğru adresine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ticari seriden devam ediyoruz. Ticari seri e, testlerimizden birini daha gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin hafif ticarilerde en iddialı modellerinden Volkswagen Transporter'ın içindeyiz. E, panelvan uzun şase e, modelimiz arkadaşlar. Bu aracı sizler için ayrıntılı olarak test ve incelemesini yapacağım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir aracın içini inceleyecek olursak hemen oldukça yüksek bir araç. Şöyle bir görüntü bizi karşılıyor. Burada yaklaşık iki kişilik bir koltuk var arkadaşlar. Standart Standart Volkswagen direksiyonu. Evet arkadaşlar, cam açma tuşları buradan. Bildiğimiz ve beklediğimiz sert plastik, ticarilerin hepsinde olduğu gibi. Hemen bu arabanın en çok beklenilen özelliklerine geçelim. Saklama gözleri. Arkadaşlar şurada bir gözümüz var. Gene aynı şekilde burada da bir gözümüz var. Koltuk altlarına bakıyorum. Koltuk altlarına herhangi bir çekmece tarzında bir e, saklama gözü yok. Kapı içlerindeki e, gözler yeterli denilebilecek seviyede ama daha fazla göz olması lazımdı bence. Hemen şu kısımda da bir tane gözümüz var. Torpidomuz şu şekilde büyük bir torpido. Bu bozuldu mu ya da e, burası açıldığı zaman durmuyor mu? O, onu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtsinler. Şu kısımda da yine evrak falan koyabileceğimiz bir saklama alanı mevcut. Hemen kol dayamamız şöyle yandan iniyor. Ama bu arabalarda hep söylüyorum, hep söylüyorum. Ee, bir bardaklık bulunması gerekiyor.
Işıksız makyaj aynalarımız burada mevcut. Şurada da bir göz var arkadaşlar. Aydınlatmamız bu şekilde. Basit bir aydınlatma, ticari araçtan beklenildiği gibi. Burası bir ışıklı olabilirdi en azından. Farklı donanımlarında mutlaka mevcuttur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, R C Z üç yüz on teybimiz var. Burada gene klima, e, havalandırma ünitelerimiz bu şekilde. Gayet yeterli. Güzel ısıtıyor ve soğutabiliyor diyelim. Ee, burada far ayarları, far yükseklik ve iç aydınlatma şiddetleri. Burada da gene iki tarafı da tek dokunuşlu olacak e, şekilde dizayn edilmiş cam açma butonlarımız ve e, ayna ayarlarımız da gene buradan yapılıyor. Şu kısımda da kapıları kilitleyip açabiliyoruz arkadaşlar. Bir de isterseniz bagaja bakalım. Evet arkadaşlar, tek sürgülü kapımız bulunuyor. yedi yüz elli iki litrelik bir bagaj. Şimdi birazdan arkadan da göstereceğim. Gayet büyük bir bagaj. Şöyle arka kısma bakalım. Bagajımız buradan açılıyor. yedi yüz elli iki litrelik dev yükleme alanı bu şekilde arkadaşlar. Ben şunu sevdim bilhassa bu araba için. Bu, bu tarz arabalar için. Şu kısım saçtan yapılmış. Ee, yüklerin kabine karşı kayıp da e, kabindeki insanlara zarar vermesine karşın. Tabii bir tık daha sağlam bir saç yapılabilirdi ama bence gene de sağlamdır. Buradan da iç kısma, kabin kısmına bir cam mekan mevcut. Arkadaşlar bu araç çok yüksek olduğu için şu şekilde bir bagajı kapatabileceğiniz bir tutamaç yapmışlar. Güzel düşünülmüş. Evet arkadaşlar, biraz aracın sürüş dinamiklerine de bakalım sizler için. Ee, ona gelmeden önce hemen arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu aracın da sıfır yüz testini yapacağız. altmış yüz testini yapacağız. yüzden sıfıra panik fren testini yapacağız ki bu çok önemli. Çoğu kanalda bunu bulamazsınız arkadaşlar. Araçların fren testlerini. Ve bunları da genellikle videonun ben sonuna koyuyorum. Son kısımlarına koyuyorum. Bu sebeple de insanlar e, göremiyorlar asıl e, merak ettikleri şeylere. Yani sonuçta bir araç alacaksınız ve bu alacağınız araçların aracın e, teknik veriler dışındaki performans değerlerini herkes merak eder hemen hemen. E, bunu göremiyorsunuz. O yüzden de videonun başında belirtmek istedim. Hatta alta time kodlar da koyacağım. Zaten tüm videolarda, son dönemki tüm videolarımda bu time kodları koyuyorum arkadaşlar. Mutlaka oralardan performans testlerinde videonun sonuna kadar izlemeyecekseniz de hemen time code'dan performans kısmına bakıp e, aracın test verileri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz.
L segmenti bir araç arkadaşlar. Panelvan, e, minibüs dediğimiz tarzda. E, bu ara, bu, bu tür araçların çok performans testleri, işte fren testleri, hızlanma testleri vesaire çok fazla yapılmaz. E, biz de bir ilki gerçekleştirmiş oluyoruz bu şekilde. Arkadaşlar aracımız, e, iki sıfır T D I motor, yüz iki beygir, e, güç üretiyor. Euro üç motor arkadaşlar. Ticari sınıfta performansıyla ünlü bir araç Volkswagen Transporter. Bakalım ne kadar, e, bu ünün hakkını verebiliyor. Yani ben, e, kanalda sizler için bir sürü Volkswagen test ettik. Bir sonraki, bundan sonraki aracı da, e, test ederken o aracımız da muhtemelen Crafter olacak ticari seride. Arkadaşlar birazcık, e, sesli bir araç diyebilirim iki sıfır. E, kabine bir miktar fazlasıyla ses alıyor. E, sessizlik kısmında, e, muhtemelen daha üst donanımlı versiyonlarında daha iyi bir, daha iyi bir kabin izolasyonu yapılmıştır ve ses problemi bu kadar değildir ama bu araçta biraz, e, motor sesini fazlasıyla alıyorsunuz gibi geldi bana ama hemen şunu dipnotu da ileteyim. Rakipleri, bu aracın rakipleri ve selefinden fazla değil. Yani, e, onlardan çok az da olmamak kaydıyla ortalama bir ses, e, gürültüsü, gürültü var aracın içinde, motor sesi. Zaten rüzgar sesi çok normal. Bu araba, e, hemen aracın dış boyutlarından da bahsedeyim. iki metreye yakın, e, bir yüksekliği var. Ciddi bir yükseklik. bin dokuz yüz küsür milimetre genişliği ve dört bin dokuz yüz milimetreye yakında bir uzunluğu var aracın. Boyutları itibariyle iri boyutlara sahip diyebiliriz. Arkadaşlar bagaj kapasitesi, yükleme kapasitesi tabii ki bu tarz araçlar için çok önemli. Neden insanlar bu kadar fazla, e, Transporter'ı tercih ediyorlar? Bence şundan dolayı, çünkü bu araçlarla çok uzun kilometreler yol yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani, e, ticari amaçla kullandığınız için yükünüzü alıyorsunuz. Çok uzunca bir süre, e, uzun bir yola çıkıyorsunuz ve bu yolda sürücünün bir takım ihtiyaçları var. Yani sürücünün bir tık rahat etmesi lazım, konfor sunması lazım, performans sunması lazım ve tabii ki de iyi bir yakıt tüketimi sunması lazım. Yani bunların hepsinin bir arada komplike bir şekilde birleştiği, e, bir araç düşünmek lazım. Yani sadece, e, birkaç litrelik teknik verilerdeki eksiklik, e, Transporter'ın diğer araçlarda, diğer seleflerine göre, e, daha az tercih edilmesine sebep olmuyor.
Bu özelliklerin, bu saydığım özelliklerin birçoğu zaten bu araçta mevcut. Yani hani bu yükseklikte, bu ağırlıkta bir ticari, hafif ticari araba kullanıyorsunuz ve direksiyon ağırlığı, direksiyon sertliği bir binek arabayla yarışabilecek düzeyde. O yüzden de bir takım artıları var bu aracın. Bu artılardan dolayı da insanlar Transporter'ı tercih ediyorlar. Bir negatif özellik olarak görecek olursak ben bu aracın altı ileri olmasını isterdim. altı ileriyi istiyor çünkü motor da istiyor bunu. Yani beşe attığınız zaman vitesler bitiyor gibi bir şey ve yüz kilometre hızı geçtiğiniz zaman birazdan bahsedeceğim. iki bin devirin üzerinde seyretmeye başlıyor. Hemen aracın yakıt tüketimine gelelim. Arkadaşlar ortalama yakıt tüketimi aracın yedi buçuk litre yüz kilometrede. Ee, bu yedi buçuk litre de şöyle iki bin iki yüz yirmi dokuz kilometrelik bir, e, ortalamada, yani iki bin iki yüz yirmi dokuz kilometre kullanılmış ve onun sonucunda elde edilmiş bir veri. E, bu veri gerçekten muazzam bir veri arkadaşlar. Yani bu tarz bir araç için iyi yakıyor diyebilirim. Güzel, az yakıyor diyebilirim. Tabii ki daha küçük kardeşleri Caddy, işte atıyorum rakiplerinden Doblo, Combo vesaire, onlara baktığınız zaman daha yüksek bir yakıt tüketimi olarak değerlendirebilirsiniz. Bilhassa, e, orta çaplıkta, orta ağırlıkta yükler taşıyorsanız ve çok büyük hacimli, e, bir araca sahip değilseniz bazen işte atıyorum ya işte Doblo mu alsak ya da Caddy mi alsak, Transporter mı alsak? Tabii ki aralarında yükleme kapasitesi olarak ciddi fark var ama bu tarz ikilemde kalabiliyor, e, kullanıcıların bazıları. Zaten bu aracın kullanıcısının da, e, bir aracı da Fiat Doblo. Hatta araçta da yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Onun da testini yapmıştık. O yüzden genelde Doblo tarzı araçlarla beraber kombine şekilde kullanıldığında bu araçlar fazla yakıyormuş gibi bir hissiyat uyandırabiliyor. Lakin, e, bu büyüklükteki bir araç için bence yakıt tüketimi, e, çok başarılı diyebilirim. Dediğim gibi ama altıncı, altı ileriyi bu araba istiyor arkadaşlar. Yani bu araba altı ileri olmalıydı. Tek dokunuş konfor sinyali var. Tek dokunuş çift cam. Gene her Volkswagen'de alışkın olduğumuz, e, cam açıp kapatma özellikleri mevcut. R C Z üç yüz on tape var arkadaşlar araçta. Hemen bir ses sistemine de şöyle bir bakalım.
Çekilmez eline bırakırsan geçiyor bakayım.
Arkadaşlar yani bu arabadan beklenebileceğinin en iyi ses sistemini veriyor. Zaten ben hani <clears throat> standart Volkswagen'lerdeki standart ses, ses sistemlerini beğeniyorum. Yani gerçekten kullanıcısına e, bu konuda güzel bir e, ses sağlayabiliyor. Arkadaşlar iki bin yüz iki bin iki yüz devirde yüz kilometre civarında seyrediyor araba. Bu birazcık yüksek bir değer dizel bir araç için, bu tarz bir araç için. Yani bin dokuz yüzlerde vesaire olsaydı belki yakıt tüketimine de etkisi olurdu. Bu da tabii ki aracın altı ileri olmamasından kaynaklı. Aracın beş ileri olmasından kaynaklı. Arkadaşlar yol tutuşu olarak da selefinden bir tık daha iyi diyebilirim bu aracın. Yani büyük bir araba. Büyük bir araba olduğu için yani çok ileri düzey bir şeyler beklemek, e, saçma olur. Ama bu araba selefinden bir tık daha iyi yol tutuyor diyebilirim. Performans olarak değerlendirecek olursak aracı çok da e, kullanıcısını üzecek bir araç değil. Bu arabanın çok daha kuvvetli versiyonları var. Bu araba yüz iki beygir. E, yüz kırklıkları var. yüz on beş ya da yüz on altı yanılmıyorsam, e, yüz on altı, yüz on beş, e, motor gücüne sahip olan versiyonları var. E, ama bu arabada, e, çok sizi ticari arabadan beklentiniz tabii ki ne kadar olur? Orası ayrı bir konu ama yüklediğiniz zaman da çok fazla üzecek bir performansa sahip değil. Ee, gene seleflerinden bu konuda bir tık daha iyi diyebilirim. yüz beygir civarında olanlardan bahsediyorum tabii. iki yüz elli Newton metrede bir torka sahip. Euro üç motor. Düzeni olarak, aynaların kontrolü olarak, ee, yoldaki aracın hissiyatını ben beğendim. Gerçekten güzel. Fren, e, kapasitesi de güzel. dört disk var araçta arkadaşlar. Yüklediğiniz zaman, araç ağırlaştığı zaman tabii ki, e, fren performansı düşecektir, e, araçların. O yüzden de dört disk kullanılmış bu araçta. Ben, e, gayet yeterli buldum fren performansını. Bu aracı Tourneo Custom'la, e, kıyaslayacak olursak ben sürüş rahatlığı açısından çok bir fark göremedim ikisi aç-, arasında. Yol tutuşu olarak da aynılar. Yani çok bir fark yok aralarında.
Aslında bir transitte e, deneyebiliriz arkadaşlar. Onun da çekimini yapabiliriz. Çok e, yakın modeller olmasa da gene de ilginç bir kıyaslama olabilir. Onu da yakın zamanda e, çekebilirim. Trim sesleri standart. Yani hani bu araçta trim sesi beklememek çok e, saçma olur arkadaşlar. Yani araç trim sesleri ciddi anlamda trim sesi var araçta. Ama e, panelvan bir araç kullanıyorsanız zaten o tarz şeylere çok da e, takılmazsınız diye düşünüyorum. Ama ben motorun rampalardaki o kuvvetini çok beğendim arkadaşlar. Yani bastığınız zaman söküp götürüyor. Bu benim hoşuma gitti açıkçası. Aynaların görüş açıları da çok güzel. Yani bu araç için bilhassa şu arkadaki şu kısmın e, zaten açık bırakılması, cam mekanlı olarak yapılması sebebi e, dikiz aynasından da arkayı görebilmek için, arka manevraları, geri manevraları daha rahat yapabilmek için düşünülmüş. Çok da güzel düşünülmüş. Yani sizi sadece sağdaki iki aynaya mahkum bırakmıyor. Yukarıdaki aynayı da çok rahat bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Bu açıdan güzel. Yan koltukların ben hani rahat olduğunu düşünüyorum. Orta seviye. Ama yan koltukta yolculuk eden arkadaşlarım biraz sıkı tutunması lazım. Bilhassa virajlı yollarda. Çünkü hiç e, yan destekleri yok. Zaten bu şekilde iki kişilik olarak planlanmış koltuklarda yan destek genelde hani çok zayıf oluyor. Zaten aracın çok performans aracı olarak üretilmediği için ve performanslı kullanılmayacağı düşünüldüğü için de bu tarz normal dümdüz koltuklar kullanılıyor. Oturan arkadaşlar birazcık e, e, tutunarak hareket etmek, e, yolculuk yapmak zorunda kalıyorlar. Direksiyon da güzel. Direksiyonun e, kumandaları falan, eğer Volkswagen binek Volkswagen'leri kullandıysanız birebir aynı direksiyon. Benim Tiguan'ım var. Tiguan'la da aynı direksiyon var. Zaten bunu e, daha önce Volkswagen Passat e, videosunda da e, geçen videomuzda da anlatmıştım. Volkswagen'in direksiyonları çok eleştirilmişti arkadaşlar. E, şu direksiyonu her modelde kullanıyor diye. Şimdi e, tabi Volkswagen de direksiyon tasarımını bir tık değiştirdi. Ama ben bu direksiyonu da seviyorum. Güzel bir direksiyon ve bu ticari araç için de hoş bir direksiyon diyebilirim. Volkswagen Passat testimizi de yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Merak eden olursa yeni Passat, bu aşiret paketlediğimiz Passat'ın testini de yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, Volkswagen Transporter hakkında söyleyeceklerim benim bu kadar. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızı da aşağıda belirttim. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.